İsmim Seyfettin Hazır. 1336 tevellütlüyüm. Sonra doğumum Selanik. Hacı Riyan Köyü. Hacı Riyan Köyü'nden. Oradan. 3 yaşına gelmişim. Geldiğimde bir yeri bilmem Selanik'te vapura bindiğimi hatırlıyorum. Sonra bizi gelirken, vapura gelirken tabii yayan gelmem çok yerde hırsızlığa çıkmış şeyler. Yunan'ın çeteleri. Paraları çalma milletten. Ondan sonra bir emir verirler. Atatürk demiş ki orada bir kişi öldü, 1000 kişi burada ölecek. Ondan sonra hep mahfuzla getirmişler vapurlara kadar. Babam köy hocasıymış. İmamlık yaparmış. Bir gün herhalde yakın bir tarlaları varmış. Gelememiş. Oradan saat kimse de yok. Bir ezan okuyayım da demiş. Millet Yunan olduğunu bilsin. Saat kimse de yok. Yunan olduğunu bilsin, namazlarını kılsın. Ezan okununca 4 tane jandarma. Ha, sen Kara Ali'yi çağırırsın ha. Babama bir dayak. Bir dayak. Dedem de gitmiş öyle kurtarmış. Gamatı demişler, dedeme kaçmış, ne yapsın? Babam çok duymuşlar. Babamı deriye sarmış sonra evde. Ya kararmış buraları.
Efendim işte bir yabancı geldik biz. Bizi orduttular. Birisi böyle halkı toplamış. Demiş ki muhacirlere yüz vermeyin. Bunlar gidecek, bunlar bize kalacak diyerekten. Birisinin öyle bir notu var. İkinci bir not. Bizim burada bağlar bozulurken bu Taşkınpaşa köyüyle birlikte bozulurdu. Yani böyle bir panayır şeklinde. Kendi başına bağ bozamazsın. İlan edildi filan gün bağlar bozulacak diye o şekilde orada bir ceviz var. Cevizin altında toplandı bu köyün ileri gelenleri, o Taşkınpaşa'nın ileri gelenleri konuşuyorlar. Muhacirler nasıl geçiniyor musunuz falan dedi. İngin yüksek konuştular. Kimi dedi vakşi dediler, kimi nacağıyla geziyorlar dediler falan. Dedi ki camiye geliyorlar mı diye sordu o gelen o adam. Ankara'dan geldi, memurdu o adam. Omuzdan bir mavzerinden falan geldi böyle. Yani anlayışlı bir adam. Camiye geliyorlar mı? Geliyorlar dedi. Çarığıyla geliyorlar dedi camiye. Kardeşim dedi bakın dedi. Bunlar Müslümanmış. Bak ayakkabısı yok, ayakkabısı olmadığı halde çarığıyla camiye ibadetini geri bırakmıyor. Bu muhacirlerin iyi geçinin dedi.